Ramazan ayındayız. Böyle bakınca hani türkülerin eski tadı yok diyoruz. Bayramlar geliyor. Bayramların eski tadı yok diyoruz.
Yok, çok klasik bir savunma.
Ramazanlar her şeyde eski tadı yok deniliyor.
Çok klasik. Anlatabildim mi?
Çünkü değerleri yitiriyoruz
üç bin sene evvel Sümerler'de bir yazı okunmuş. Diyor ki şimdiki gençlik gençlik mi? Buyur.
Sümerler'de. Şimdi biz de aynısını söylüyoruz.
Sümerler'de üç bin, üç bin sene evvel. Evet.
Babalarımız bizim dönemimiz için söyledi.
Mutlaka.
Dedelerimiz belki babalarımızın dönemi için söyledi.
Evet. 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 Ama halk müziği ayrıcalıktır.
İnsanoğlu yalnızlaştı.
Çünkü o bir milletin örfü, adeti, geleneği, göreneği artık yani kültürü, öz kültürü. Anlatabildim mi? Ee, e, onu burada zikretmeyeceğim. Ee, o bizdeki yaşayan, o kucağımızda oturup da sakalımızı yolanlar e, şu bağlamayı tuttular. E, kapıcının yani kapıcının, vatandaşın odasına koydular. Halbuki demiyorlar ki şu bağlamadaki çıkan sesi Japonlar bütün enstrümanları yaptılar. Bağlamadaki çıkan yarım sesleri, bemolleri, diyezleri çıkaramadılar, yapamadılar. Bunu kimse söylemiyor.
Evet.
Anlatabildim mi? Onun asilliğini kimse söylemiyor. Kro. Kro sensin işte.
Evet.
Pardon yani.
Kendi değerine, kültürüne.
Kro, kro olmaktan da onur duyarım. O ayrı bir olay.
Evet.
Anlatabildim mi?
Eğer bu kroluksa, evet, evet.
Kro olursa onur duyarım, şeref duyarım.
Kesinlikle.
Evet.